Kuzu Fabrikası takipçileri, Sakarya Kuzu Fabrikası işletmesindeyiz. E, satış zamanı, kesimlik e, koçlarımız var. beş aylık, dört aylık, beş aylık, altı aylık. E, bunlar e, artık işletmeden ayrılacaklar. Onların besi performansları, onların e, günlük canlı ağırlık artışları, yemden faydalanmaları hepsi elimizde veri olarak var. E, sürünün mevcudu da belli. Ebru Hocam, bir değerlendirme yapar mısın? Nasıl performans Sakarya işletmemizin et üretimi bakış açısıyla?
Evet, Sakarya işletmesi artık son döngüyü de tamamlıyor. Erkekler kasaplık olarak e, kesime gidecek.
Evet.
E, dişiler damızlık olarak bir başka kuzu fabrikası işletmemize gidecek. Performanslar çok iyi. Kimi hayvanlar var ki e, o performansı inanılmaz şekilde aşmış. Beklentilerimizi tutturdu Sakarya Kuzu Fabrikası. dört beş aylık kuzulardaki beklentimiz olan kırk beş elli kilogramları yakaladık. Bunların içerisinde altmışı geçenler var.
Doğru. Doğru. beş, altı.
Ee, şimdi kasaplı kuzular içerisinde e, biliyorsunuz biz e, işletmenin ihtiyacını e, karşılayacak e, damızlıkların da değerlendirilmesi anlamında bir filtreden, filtrasyondan geçireceğiz ama ben bugün büyük bir gurur yaşıyorum.
Doğru.
Sizin e, güzel filtrenizden geçen, güzel yatırımcı tartınızdan geçen bu işletme bizim gururumuz. E, hakikaten tüm döngüleri başarıyla tamamladı.
Evet.
Sıra geldi kuzuların kesimine, lezzetli, sağlıklı e, kuzu etine dönüştürülmesine.
Evet. Şimdi bu işletmeler e, iki ayda bir kuzu eti üretiyor. Öncelikle bu var. İki ayda bir doğum oluyor burada. Yıl boyu doğum oluyor. Çünkü mevsim dışı üreme kabiliyetine sahip olan bir e, anaç koyunla, anaromla çalışıyoruz. E, onun dışında yetiştiricilik yöntemi olarak biliyorsunuz birçok bölme var. on bir bölmeden sekizinde hayvan var ve koyun hareketi var bu işletmede. Şimdi koyun hareketi derken de işte kuruda, kurudan e, çiftleşme, ultrason bekleyenler, gebelik ilk dönem, gebelik ikinci dönem o şekilde gidiyor. E, ilerledikçe kuzulu koyunların sonrasında dişi kuzu, erkek kuzu ve beşinci ayına geldikten sonra da cinsiyet ayrımıyla birlikte e, erkek kuzuları e, ayrı bir tarafa çekiyoruz. Şimdi bir tam döngüyü bu bahsettiğim bölmelerin tümünden aynı hayvan gruplarını geçirerek e, üreme döngüsünün o sekiz aylık dönemi tamamlamış bir işletmedeyiz. Bu çok önemli çünkü her aşamadaki performans kriterlerini sağlayarak devam ettiler. Tabii ki inişler çıkışlar oldu, analizlerimizi yaptık ve oradaki riskleri azalttık. Onlara yardımcılar yardımcı olduk. Ee, bu oradaki deneyimin birikmesi anlamında da bir, bizlerin dışındaki bir işletmede bu modelin başarıyla çalışması anlamında da çok önemliydi. Ee, bir diğer konu, ilk başladıkları sürü çok önemli. Bunu çok soruyorlar bize. Nasıl bir sürüyle başlarım, ne kadar senede başa başa gelirim? İşte nasıl bir sürüyle başlarsanız e, o sürünün yaş ortalaması, koyun, kuzu, ilk doğum, ilk gebeliğine hazır mı, gebe koyunlar var mı? E, oradaki Seçime göre, oradaki ilk çekirdek sürünün, başladığınız sürünün yaş ortalamasına göre ne zaman bu ilk satış zamanına ulaşacağınız değişiyor. Burada bakın sekiz ay geçmiş, sekiz on ay arası ve satışa gelinmiş çünkü gebe koyunla başlandı bir, bir grup. O grubun ürünleri burada. Bir sonra çiftleştirme grubunun ürünleri çıkmak üzere. Aynı zamanda birer ay arayla iki gebe grubu yolladık buraya. O sebepten burada ben dört ay, beş ay ve altı aylık kuzular var diyorum zaten. Çünkü iki farklı arasında birer ay bulunan iki farklı gebe grup gelmişti buraya. Ondan dolayı kuzuları da dört beş aylık, yani aralarında bir, bir buçuk ay fark var bu sebepten. Yoksa bizim doğumlarımız on on beş gün en fazla içerisinde bitiyor. Yani baktığınız zaman bir hafta on gün içerisinde doğumların yüzde seksen doksanı tamamlanıyor. Bütün verilerde de zaten bunu görüyoruz işletmelerde. Yani sık sık kuzulatma dediğimiz hızlandırılmış kuzulatma programını başarıyla uygulayan bir işletme burası. Bizim referans işletmemiz dışındaki bir işletme ve ürünleri, ürünleri de hani tek tip dediğimiz o bahsettiğimiz her zaman programlarımızdaki tek tip, aynı torna tezgahından çıkmış gibi farklı işletmelerin aynı tip e, kuzuyu